Herkes güvende kalmanın yollarını arıyor. Peki ya siz, İstanbul'un bir sonraki büyük depremine hazır mısınız? Bilim insanları yedi buçuk büyük büyüklüğünde bir depremin neredeyse kesin olduğunu söylüyor. En sonuncusu bin yedi yüz altmış altıda olmuştu. Yani deprem gecikmiş durumda. Şunu bir düşünün. yüz bin bina yıkılabilir ve elli bin kişi hayatını kaybedebilir. En riskli bölgeler mi? Avcılar, Küçükçekmece ve Esenyurt. Peki, siz hazır mısınız? Bir deprem çantanız var mı? Acil toplanma alanınızı biliyor musunuz? Çünkü, unutmayın, öldüren deprem değil, hazırlıksızlıktır. Hazırlananlar hayatta kalır. Yorumlarda buluşalım. Siz hazır mısınız?